Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selatı, selamı, rahmeti, bereketi hepinize üzerinize olsun. Bizi izleyen arkadaşlar ve kardeşlerim. Evet, bu koronavirüs salgınında sosyal medyaya bakıyorum. Her gün birileri canlı yayın yapıyor. İşte Instagram olsun, Facebook olsun. Hep canlı yayınlarda işte birbirine dertleşiyorlar, kederleşiyorlar. Ve biz de her gün canlı yayın yapıyoruz. Ama neyle canlı yapıyor, yayın yapıyoruz biliyor musunuz? Biz Allah'la canlı yayın yapıyoruz. Çünkü Yüce Rabbimin kutsal kitabı Kur-an-ı Kerim. Kur-an-ı Kerim, Yüce Rabbim diyor ki tüm şanınız, şerefiniz bu kitabın içindedir. Ama anlayanlar, kim anlıyor ki? Ve Yüce Rabbim diyor ki eğer biz bu Kur-an-ı Kerim kitabını Kur-an-ı Kerim biz dağa gönderseydi dağın korkusundan paramparça olduğunu görecektiniz diyor. Haşr suresinden geçiyor bu. Peki ya biz insanoğlu, biz ne yapıyoruz acaba? Ramazan'da Ramazan'a mı Kur'an'a geçiyoruz ve Kur'an'ı okuyoruz veya anlamalıyız? Her gün, her saatte alıp yani bir ayette olsa Allah'la irtibat halinde olmalıyız arkadaşlar. Onun için Rabbim bizi Kur-an-ı Kerim'de mahrum etmesin. Bu güzel kitabımız Kur-an-ı Kerim gerçekten okudukça okuması geliyor insanın. Çünkü insana huzur veriyor, mutluluk veriyor. Çünkü her bir harf Allah'ın ve Yüce Rabbimin kelamıdır. Evet, hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.